Merhaba, bugün biraz içten bir konu konuşalım. Hiç aynaya bakıp, keşke şöyle olsaydım, keşke daha güzel, daha başarılı, daha özgüvenli olsaydım dediğin oldu mu? Eminim oldu. Çünkü ben de yaşadım. Hepimiz yaşıyoruz. Ama mesele şu, kendini beğenmiyorsan bu dünyanın sonu değil. Bu aslında sana verilen bir işaret olabilir. Yeni bir versiyonunu oluşturma zamanı geldi demek olabilir. Bunu şöyle düşün. Telefonlarımızı güncelliyoruz ya, yeni özellikler geliyor, daha hızlı çalışıyor. Biz de aslında öyleyiz. Şu anki halini beğenmiyorsan bir güncelleme yapabilirsin. Ama bu güncelleme dışarıdan gelen bir şey değil. Sen karar veriyorsun. Mesela daha sağlıklı beslenmek, biraz spor yapmak, yeni bir şey öğrenmek, ilişkilerinde daha net olmak. Bunların hepsi küçük küçük güncellemeler. Ve bir süre sonra senin yeni versiyonun ortaya çıkmaya başlıyor. Bak mesela, diyelim ki kendini özgüvensiz hissediyorsun. Yeni versiyonun için şöyle düşünebilirsin. Artık her gün aynaya bakıp kendime güzel bir söz söyleyeceğim. Küçük görünüyor ama çok etkili. Ya da belki kendini tembel hissediyorsun. Yeni versiyonun için günlük plan yapmaya başlayabilirsin. Sadece on beş dakika ders çalışmak bile sana ben değişiyorum hissi verir. Ben kendi hayatımda şunu fark ettim. İnsan bir şeye adım attığı an kendine güveni artıyor. Çünkü artık başlamak bile senin yeni versiyonunun bir parçası. Şimdi düşünmeni istiyorum. Sen kendinin hangi versiyonunu beğenmiyorsun? Belki kilon, belki işin, belki karakterinde bir şey. Not al. Sonra yanına yaz. Peki ben nasıl bir versiyonumu görmek isterim? Bunu yazmak bile seni harekete geçirir. Çünkü artık bir hedefin olur. Ve inan bana, o yeni versiyonunu oluşturmak düşündüğünden daha kolay. Unutma, kimse mükemmel değil ama hepimiz kendimizin daha iyi bir versiyonunu yaratabiliriz. Bugünden başla. Küçük bir adım at, sonra diğerini. Bir bakacaksın ki, bir yıl sonra bambaşka bir sen var. Ve o zaman aynaya baktığında şunu diyeceksin. İyi ki başlamışım. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün.